Baba! Baba! Yardım edin! Kimse yok mu?
Ayşegül kızım git buradan.
Baba kurtaracağım seni, dur!
Ayşegül uzaklaş. Ayşegül git.
Nerede lan bu depo?
Buralarda bir yerde olması lazım ya.
Ya agalar, bu herif babaya bir şey yapmamıştır değil mi ya?
Taş kafa bir kere ağzını hayra aç. Dişimi kıracağım ya.
Hadi abi hadi. Hadi bulmamız lazım şu depoyu hadi.
Şurada bir duman var ya, görüyor musunuz? Baba! Baba geldim! Baba geldim! Baba hadi kalk. Hadi baba.
Kızım.
Hadi babacığım hadi.
Kızım benim, kurtar kendini. Kızım. Kızım benim işim buraya kadar. Sen kurtar kendini.
Bana bak. Bana bak. Buraya kadarsa benim için de buraya kadar. Seni burada bırakmayacağım. Öleceksek burada baba kız öleceğiz, duydun mu? Hadi. Hadi.
Benim gibi inatçısın sen de.
Babacığım hadi baba, hadi bir gayret ne olur. Hadi. Hadi. Hadi çıkacağız. Çıkacağız. Çıkacağız hadi gel. Hadi bakalım. Kalk. Hadi. Hadi dayan. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ayşegül. Ayşegül.
Ayşegül'ün ne işi var burada ya?
Yanıyorlar. Ayşegül! Baba! Baba!
Oğlum yangın söndürücü falan sön.
Nereden bulayım oğlum? Yok lan, arabada yok.
Ben bekleyemem.
Aga yapma!
Poyraz! Poyraz!
Dal baba, dal dal.
Ayşegül! Baba! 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 Geldim buradayım. Buradayım. Ayşegül! Baba! Baba!
İyi misin baba kalk.
Baba!
Ayşegül'ün arabaya.
Kalk baba.
Hadi. Hadi baba.
Hadi çıkıyoruz.
Hadi çıkıyoruz buradan hadi.
Dayan baba.
Dayan.
Dayan baba.
Aga kan kaybediyor aga.
Dayanır babam dayanır hadi. Hadi baba dayan. Geç.
Evet. Buyurun Mümtaz amirim, niye getirdin beni buraya? Oğlum Zülfikar. Bak bu işin şakası yok lan. Çınar'ı kaçırırken görülmüşsün. Anlat hadi.
Kim görmüş ama kim?
Allah Allah, kameralar görmüş, kayıt var elimizde lan.
Ya madem kamera var, kayıt var, bana niye anlattırıyorsun? Bak kameradan seyret ya.